A, B, C ve D noktaları çember yayı üzerindeki noktalardır. DE, BC'ye diktir bakınız. A, F, D noktaları doğrusalmış. DE 4, EF 1, CF 3 ve AC 6 olarak verilmiş. Bizden AB yani X uzunluğu sorulmuş sevgili arkadaşlar. Peki gençler ne diyebiliriz burada? Bakınız şuradan baktığım zaman dikkatlice şu BE uzunluğu 4, EC uzunluğu da 4. Peki bir kirişi böyle iki eş parçaya bölen bir doğru parçası olursa bakınız şöyle iki eş parçaya böldü. O zaman bunların gördüğü yaylar da bakın birbirine eşittir arkadaşlar. Yani şu yayla bakın bu yay birbirine eşittir. O zaman bu yayların gördüğü açılar da birbirine eşittir. Bakın şu açılar da birbirine eşittir. Dolayısıyla burada bir açı ortay oluştu arkadaşlar. Açı ortay bakınız ne yapıyor? Geliyor kenarı burada kesiyor. Tabanın bir parçası 3, diğer parçası bakınız 5 değil mi? 3'e 6 gelmişse 5'e de 10 gelecektir. Bunlar orantılıdır. Cevabımız E'dir.